Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden solunum sistemi konumuzu anlatmaya devam ediyoruz. Solunum gazlarının taşınmasında kalmıştık abicim. Son derece önemli bu solunum gazlarının taşınması ve en çok gelen soru buralardan gelir. Yorucu sorular buralardan gelir, haberiniz olsun. Yorum tarzı sorular. Güzelce bir dinleyin ve bu konuyu da anladığınızı göreceksiniz zaten. Şimdi şunu bileceğiz. Birincisi, ya bu solunum gazları taşınacak ama bu solunum gazları neyle taşınacak? Bakın abicim, solunum gazlarını taşımak için bizim şeyde al yuvarlarının içerisinde solunum pigmentleri bulunur. Tamam mı? Solunum pigmentleri mesela hemoglobin, tamam mı? Hemoglobin dediğimiz yapı bir solunum pigmentidir. Al sana hemen soru gelsin. Hem denilen bir demir grubu vardır. Bir de globin denilen, globulin denilen bir proteinden meydana gelmiştir. Tamam mı? Demir artı proteinden meydana gelmiştir. Bak bizdeki demir artı protein. Ba- atıyorum başkalarda klorokroin var, tamam mı? Böyle çeşit çeşit e, taşıyıcı e, pigmentler var mesela. Hemosiyanin var, hemoeritrin var, tamam mı? Bu şekilde yapılar var, solunum pigmentleri. Bizde demirle protein. Bazısında bakırla protein olabiliyor. Bazısında demirle protein olabiliyor. Anlaştık mı? Yani solunum pigmentlerinde mutlaka bir tane metal iyonu var abicim, tamam mı? Demir gibi, bilmem cart gibi, bakır gibi gibi bir tane mutlaka bulunuyor ve neyden meydana geliyormuş? Bir de protein kısmından meydana geliyor. Hemoglobin. Aynı zamanda bakın abicim, bu solunum pigmentleri oksijeni karbondioksit taşıdı. Süper. Demir grubu var. Protein grubu var. Bir de en önemlisi ne biliyor musunuz abicim? Kana rengini verir. Kana rengini veren kısım da bu hemoglobin dediğimiz yapıdır. Tamam mı? Kana rengini veren yapı solunum pigmentidir. Bunu bileceğiz. Ve bizdeki solunum pigmenti hemoglobindir abicim. Hemoglobindir. Kana rengini verir. Metal iyonu ve protein yapısı bulunuyor. Ve en önemlilerden bir tanesi hemoglobin al yuvarlarda bulunur. Bizde al yuvarlarda bulunuyor bu hemoglobin. Ve yaklaşık olarak sayısı iki yüz seksen milyon hemoglobin molekülü var. Bir al yuvarda, düşünebiliyor musunuz? Bir al yuvarda iki yüz seksen milyon e, hemoglobin molekülü var. Ne işe yarıyor bu hemoglobin? Şu işe yarıyor. Çok fazla miktarda oksijene bağlanarak, oksijene bağlanarak oksijen taşıma kapasitesini arttırıyor. Bir daha söylüyorum. Oksijen taşıma kapasitesini arttırıyor. Şöyle bileceksiniz. Eğer ki gelir sorularda, eğer ki e, al yuvarda e, hemoglobin olmasaydı arkadaşlar bizim kanımızın yetmiş beş kat daha fazla olması gerekirdi. O zaman bu metabolizmayı sürdürebilmek için ve yetmiş beş kat daha hızlı atması lazımdı. Yani o şekilde dolaşımı sağlayabilmek için. Hemoglobin oksijene bağladığı için oksijenin kapasitesini arttırıyor. Hem de dolaşımı biraz daha yavaşlatmış oluyor bu sayede. Olması çok ve olmaması e, çok fazla miktarda kalbin çalışması gerekiyordu. İşte abicim hemoglobin dediğimiz yapı, yani solunum pigmenti dediğimiz yapı budur. Bir kere de şuradan gösterelim.
Protein yapılı olduğunu biliyoruz. Kana rengini verdiğini biliyoruz. Ve solunum pigmentlerinin en önemli özelliklerinden bir tanesi oksijen ve karbondioksitle, bak burası çok önemli, kolaylıkça birleşip ayrılabiliyorlar. Mesela bakın. Hemoglobin. Hemoglobin oksijene bağlanıyor. Oksihemoglobin meydana getiriyor böyle. Sonra aynı he-, oksihemoglobin geliyor abicim. Direkt olarak şöyle H B O iki direkt olarak hemoglobin oksijeni bırakarak oksijen ve hemoglobin olarak iki yapıya meydana getirebiliyor. Yani tersinir olarak çalışıyor. Hem oksijene bağlanıyor hem oksijeni bırakabiliyor. Yani hemoglobin veya işte diğer solunum pigmentleri tersinir olarak çalışabilir. Hem tutmada hem bırakmada çalışabiliyor. Ve oksijenin kapasitesini deli gibi arttırıyor. Unutmayın, oksijenle birleştikleri bölgede demir, bakır gibi metal iyonları bulunmak zorundadır. Dedim ya, bazı solunum pigmentleri demir, bazı solunum pigmentleri de bakır içeriyor. Mutlaka bulunmak zorundaymış. Tersinir çalışır. Hem bırakır hem yapışır abicim, bunu biliyoruz. Ve oksijenle ve karbondioksitle direkt olarak kolay bir şekilde birleşebiliyor. Mantık olarak şöyle kalsın aklınızda. Hemoglobin ortamda hangi gaz daha fazlaysa gidiyor eleman ona yapışıyor, tamam mı? Onu bağlıyor. Ama hemoglobinin karbon monoksite karşı afinitesi daha fazladır. Ortamda karbon monoksit olursa gidip hemen onu bağlıyor ve bağladığı zaman da bırakmıyor abicim. Karbon monoksiti bırakması zor, tamam mı? Kolay kolay bırakmıyor. O yüzden işte şofben zehirlenmesi dediğimiz olaylar meydana geliyor. Ortamda karbon monoksit varsa ve sayısı fazla varsa gidip ona yapışıyor. Dokulara oksijen yerine karbon monoksit götürmüş oluyor. Olay bu kadar basittir. Bu solunum pigmentini öğrendiğinizi varsayıyorum. Solunum pigmenti neydi bizdeki? Hemoglobin. Demir içeriyordu. Oksijene bağlanıyordu, bırakıyordu. Karbondioksite bağlanıyordu, bırakıyordu. Ters sinir olarak çalışıyordu. Yapısında hem demir hem protein bulunuyordu. Süper. Burayı öğrendik. Şimdi memelilerde kanın taşıma kapasitesini arttıran faktörler var. Ya memelilerin geçirdiği adaptasyonlar var. Daha fazla oksijen taşıyabilmek için. Birincisi, solunum pigmentleri alyuvar içerisinde taşınacak. Bak en önemli adaptasyonlardan bir tanesi budur, tamam mı? Solunum pigmentleri alyuvar içerisinde taşınması ve bizim alyuvarlarımızın da olgun alyuvarların, memelilerin olgun alyuvarlarının e, kapasiteyi arttırabilmek adına olgun alyuvarlarının çekirdeklerini yok ederek taşıma kapasitesini arttırdığını biliyoruz, tamam mı? Ve çekirdeksiz alyuvar sadece memelilere özgü bir e, özelliktir, bileceksiniz. Al sana soru. Aşağıdakilerden hangisi canlının kesinlikle memeli olduğunun kanıtıdır? Olgun alyuvar içermesi. İşte olgun alyuvarlarında çekirdek olmaması dediği anda hemen zıplar geçersiniz. Olay bu kadar basittir. Hemoglobin nerede taşınıyormuş bizde? Direkt olarak alyuvarların içinde ve olgun alyuvarlarımızda çekirdekleri bulunmuyor. Kapasiteyi daha fazla arttırabilmek adına abicim. Şimdi geldik arkadaşlar oksijenin taşınmasına.
Bakalım oksijen nasıl taşınıyor? Bakın oksijen iki şekilde taşınır. Oksijen iki şekilde taşınır. Önce şunu bir kafamıza sokalım. Bak bu şekli iyice kafana sok. Bak burası bizim akciğerlerimiz, tamam mı? Bu böyle değil ama ben çizimini böyle yapıp anlatacağım. Akciğerlerden şöyle damarı çizdim. Bak akciğerlerden gelen damarı çizdim. Tamam, böyle bir şey yok da ben kafanızda anlayın diye. Akciğerlerden geldi. Şurası akciğer kılcalları. Bak şurası akciğer kılcalları. Akciğerden gelen damar. Normalde akciğerden gelen önce kalbe gider. Kalpten bütün vücuda gider ama ben buradan direkt göndererek kafanıza girmenizi sağlıyorum. Şurası da bu damarın bir ucu da abicim senin elin, kolun, ayağın, cartın, curtun. Yani buralar doku. Tamam mı? Buraların senin doku. Buraları da akciğerin. Şurası da taşıyan damar. Ve akciğerin içinde hareketsiz halde bulunan neler vardır? Al yuvarlar. Al yuvarlar hareket etmez. Al yuvarlar kanın hareketiyle hareket ederler. Al yuvarlar hareket etmez. Hareketli olan ak yuvarlardır. Unutmayın. Bir. Kana kırmızı rengini veren al yuvarın içindeki hemoglobindir. Söyledim, bir önceki şeyde anlatmıştım. Hemoglobin demir ve e, proteinden meydana gelmişti. Hem kana rengini veriyordu hem de oksijenle karbondioksit taşıyordu. Öğrendik. Şimdi bak abicim. Şu kısım, şu al yuvarlar haricinde kalan kısım şuraya plazma diyorum. Tamam mı? Kafaya böyle sokuyoruz. Bak burası plazma olan yer. Şuralar al yuvarlar. Buralarda senin elin, kolun, ayağın, cartın, curtun. Şimdi arkadaşlar oksijen iki şekilde taşınır. Oksijen ciğerlerden dokulara iki şekilde gelir. Birincisi plazmada erimiş halde. Bak şuradan kılcallara emilir. Şurada alveoller var ya, bak şurası alveoller, çizelim. Alveollerden sonra kılcallara taşınacak. Kılcallar da onu damara verecek şeklinde düşünün, tamam mı? Bir, alveoller kılcallardan emilip kana verildiği anda kanda çözünmüş halde, bak gördün mü? Çözünmüş halde, yani plazma ile taşınıyor. Ama yüzde iki oranında, oldukça düşük bir oran, tamam mı? Bir, oksijen nasıl taşınırmış? Plazmada eriyik halde, plazmada erimiş halde yüzde ikisi. Geri kalan yüzde doksan sekizi hemoglobine bağlanarak taşınır. Hemoglobine bağlanarak taşınır. Yani şurayı anlatıyorum. Nefesi çektim. Nefesi çektim. Oksijen alıyor, şey, alveollere geldi. Alveollerden kana geçiyor ya abicim. Alveollerden kana geçiyor ya. Ne oluyor biliyor musun? Kanda, kana geçtiği anda hemoglobin, hemoglobin hemen bu oksijeni bağlıyor. Hemen bu oksijeni bağlıyor. Oksihemoglobin meydana getiriyor. Bunun adına oksihemoglobin denir. Bak buna oksihemoglobin denir. Bir daha söylüyorum. Alveollerden kana geçtiği anda hemen hemoglobin oksijene yapışıyor. Yapıştı abicim, oksihemoglobini meydana getirdi. Oksihemoglobin al yuvarın içinde zaten, değil mi? Geldi. Bu al yuvar taşındı, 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 taşındı. Dokulara geldiği anda, dokuya geldiği anda ne yapıyor biliyor musun? Ayrılıyor abicim, ayrılıyor. Kanın al yuvarın içinde hemoglobin Şöyle oksihemoglobin, hemoglobin artı oksijen olarak ayrılıyor. Oksijeni dokulara veriyor. Hemoglobin şey şöyle yapayım. Şurası al yuvarın içi, tamam mı? Hatta hepsi al yuvarın içi şurası. Al yuvarın içinde hemoglobin, hemoglobin artı oksijene ayrılıyor. Şuradaki oksijeni dokulara bırakıyor. Bunun yerine karşıdan karbondioksit alacak. Olay bu kadar basittir. Bak son derece basit. Hiçbir şey yok. Oksijenin taşınması iki şekilde oluyor. Bir daha söylüyorum. Oksijenin taşınması iki şekilde olur. Birincisi kan plazmasında erimiş halde yüzde iki oranında. İkincisi oksihemoglobin ile. Bir kere daha gösteriyorum. İyice kafaya çiziyorum hemen. Şöyle çizdik. Şöyle getirdik. Şurası senin dokun, cartun, curtun. Şurası akciğerler. Şuralar. Şöyle çizdik al yuvarların. Şöyle geldim. Şimdi neredeyim? Bak neredeyim? Burası akciğer kılcallarındayım. Soru zaten hep böyle gelecek. Akciğer kılcalı, burası doku kılcalı. Tamam mı? Doku kılcalı, akciğer kılcalı. Akciğer kılcalında nefes aldım. Çektim nefesi içerisinde. Şuralar alıyor şeyler, alveoller, tamam mı? Alveollerden kılcal kan damarına geçti. Kılcal kan damarı burada. Kılcal kan damarına geçtiği anda al yuvarın şeyin içerisine giriyor. Al yuvarın içerisine girdiği anda ne oluyor abicim? Akciğer kılcallarında hemoglobin oksijenle birleşiyor. Oksihemoglobin meydana gelmiş oluyor. Akciğer kılcallarındaki şeyde, hemoglobinde, yani al yuvarda oksijen içeriye giriyor. Oksihemoglobin meydana geldi. Sonra bu oksihemoglobin taşınmaya başlıyor. Oksihemoglobin taşınmaya başladı. Geldi. Tam buraya geldiği anda bak bu al yuvarı, bu al yuvarı buraya çizdim. Tam buraya geldiği anda oksihemoglobin ayrılıyor. Hemoglobin artı oksijene, sonra bu oksijeni doku kılcallarında bak dokuya gönderdi. Gördün mü abicim? Doku kılcallarında bunu dokuya gönderdi. Doku kılcallarında bunun yerine ne alacak? Karbondioksiti alabilir. Olay bu kadar basittir. Yani oksijenin taşınması iki şekilde olur. Ya plazmada erimiş halde taşınır ya da al yuvarın içinde hemoglobine bağlanarak akciğer kılcallarında hemoglobine bağlanır, doku kılcallarında hemoglobinden ayrılır. Olay bu kadar basittir. Tamam mı? Bak bu kadar basit. Hiç zoru yok abicim. Oksijenin taşınması bu şekilde oluyor abicim. Doku kılcallarında oksijeni bırak, akciğer kılcallarında oksijene bağlan ve taşımayı gerçekleştir. Bir kere de buradan okuyalım. yüzde doksan sekizi al yuvarlardaki hemoglobini öğrendik. yüzde ikisi kan plazması ile taşınır. Tamamdır. Oksijen al yuvarlarda hemoglobinle birleşerek oksihemoglobini oluşturuyor. Neredeki al yuvarlardaki abicim? Akciğer kılcallarında. Akciğer kılcallarındaki al yuvarlarda birleşerek oluşturuyor.
Kan doku kılcallarına geldiğinde oksijen hemoglobinden ayrılıyor. Al yuvardan çıkarak önce plazmaya, daha sonra da doku sıvısına, oradan da hücrelere gidiyor. Nereye gidecekse oraya gidiyor. Doku kılcallarında oksijen hemoglobinden ayrılırken alveol kılcallarında hemoglobinle birleşir. Artık bak bunu unutma. Alveol kılcallarında oksijenle hemoglobin birleşirken doku kılcallarında hemoglobin ve oksijen birbirinden ayrılıyor. Sonra oksijen ayrılıp dışarıya gidiyor. Bak en çok gelen sorulardan bir tanesidir. Arkadaşlar oksijenin hemoglobinle birleşmesi veya ayrılması enzimatik bir tepkime değildir. Banko test sorusu. Bu esnada enzim kullanılmaz. Bir daha söylüyorum. Hemoglobinin oksijeni bağlaması enzimatik veya ayrılması enzimatik bir tepkime değildir. Enzim varlığında gerçekleşmez. Banko test sorusu enzim olmasa da gerçekleşiyor. Tamam mı abicim? Enzimsiz gerçekleşiyor. Kafaya bunu atıyoruz abicim. İşte oksijenin taşınması bu kadar basit abicim. Bu kadar basit, tamam mı? Şimdi gelelim bor kaymasını da gösterelim. Ondan sonra karbondioksitin taşınmasına geçelim bir sonraki videoda. Bak bor kayması da şu. Şimdi bir kere şu mantığı anlamışızdır artık. Yani oksijeni bırakmasının, yani al yuvarlarda, doku kılcallarında oksijeni bırakmasının en büyük nedeni nedir? Kan pH'ıdır. Doğru mudur? Kan pH'ı şöyle, kan pH'ı artmaya başlamıştır. Şey ne yapıyor abicim? Direkt olarak hemoglobin normalde oksijene bağlıydı. Şöyle oksijene bağlıydı. Hemoglobin oksijeni bırakıyor. Yerine hemen karbondioksiti bağlayıp götürüp nefese dışarıya atacak. Yani en büyük nedeni düşük pH'tir. pH'in düşük olmasıdır. Tamam mı? Yani bu. Kandaki karbondioksitin kısmi basıncının doku kılcallarında artması pH'i düşürür, biliyoruz. Ve hemoglobin oksijene ilgisi azalarak oksijeni serbest bırakıyor. Ne yapacak? O karbondioksiti yakalayacak. İşte bu duruma bor kayması deniyor. Olay bu kadar basittir. Tamam mı? Yani pH'in düşmesine bağlı olarak oksijeni bırakması. Olay bu kadar. O aradaki farka bor kayması diyoruz. Bunu da sorularda şöyle sorar. Bir tanesini böyle çizer, bir tanesini böyle çizer. pH'e der ki yedi virgül dört, yedi virgül iki. Şu aradaki işte pH düşmesine bağlı olarak şu aradaki kaymaya, şu aradaki yapıya bor kayması deniyor. Olay bu kadar basittir. Ama bor kayması olurken neymiş? pH düşecek. Oksijene karşı ilgiyi azaltacak. Çünkü karbondioksiti bağlayıp götürmem lazım. Oksijeni serbest bırakıyorsun. Bu olayın adına da bor kayması deniyor abicim. Arkadaşlar geldik bir videomuzun daha sonuna. Anladığınızı ümit ediyorum. Güzelce kendiniz kaleminizi kağıdınızı alın. Bir güzel bir şekilde çizin. İki şekilde taşındığını unutmayın. Bundan sonraki videoda, bir sonraki videoda karbondioksit taşıyarak artık bu işi bitireceğiz abicim. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.